Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar en komik WhatsApp konuşmalarına bakacağız. Şöyle videoyu başlamadan önce birkaç böyle göz geçirdim. Cidden böyle aşırı derecede hem cringe hem de böyle hem de böyle güldürecek cinsten konuşmalar var. O zaman bu videoyu başlamadan önce bu videoyu mutlaka beğenmeyi mutlaka unutmuyoruz. Çünkü bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Bu arada şöyle bir şey rica edeceğim sizden. Şu an bu videoyu izleyen herkes aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi ve bir sürü de yorum yapmayı unutmasın arkadaşlar. Çünkü artık bu kanalda bir yüz bin abone yapmamız lazım. O yüzden bir sürü yorum ve bir sürü beğeni atmayı unutmayın. O zaman çok o zaman dedim ya. Başlıyoruz o zaman. Bu soğukta en güzel eldiven senin ellerin prensesim. İyi de hava soğuk değil ki, neredesin sen? Sen benden habersiz bir yere mi gittin? Yanında kızım var. <laughs> Abi çocuk öveyim derken halbuki kendini ele verdi. Kız nasıl anlamış, şuna bak. Çocuk ne güzel iltifat ediyor ya. Böyle erkeklerin değerini bilin. Geceler üstünde ne oluyor? Genelde battaniye, yorgan falan. Hım, peki onun altında ne oluyor? Çocuk böyle daha derine inmek istiyor. Ben yaz, <laughs> ben yazıyor kız. Ha işte onun içinde ne oluyor diyorum. Böbrek dalak. <laughs> Oğlum çocuk artık böyle o kadar çok istiyor ki yani, ama kız böyle istemiyor yani. Anlamışsınızdır siz de zaten. Onun içinde ne var, onun içinde ne var. Artık kız diyor ki böbrek var, dalak var, idrar kesesi var yani, ne olacak erkekler. Bu kadar düşkün olmayın yani. Yaptığını unutmayacağım. Geçen geç kaldık. Sen baban seni dövmesin diye beni de eve götürdün. İkimizi de dövdü. <laughs> Evet, ikiniz de dayak yemişsiniz, hayırlı olsun. Evet, babasından bir sohbet var. Ben gecikirim, siz beni beklemeyin, yiyin yemeği. Yedik zaten, bir de seni mi bekleyeceğiz? Bak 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 bak. Babaya söylenen lafa bak. Evet, bir anne konuşması şimdi. Oğlum kurbanlık almaya Beyza'yla birlikte git. Neden anne? Senin gibi bir öküzü nasıl seçtiyse kurban... <laughs> Kurban içinde güzel bir öküz seçer demiş. Evet. Çocuğu bayağı bir gömmüş. Evet. Anne çocuğu bayağı bir gömmüş. Selam fıstık. Akşam bana gelsene, film izleriz. Mine annesi gitti. Kime attın mesajı Burak? <laughs> Burak ne yapıyorsun oğlum? Burak ayıp. Pardon, siz Neil Armstrong musunuz? Neden? Kalbime ilk adımı siz attınız da boka bastık desene. <laughs> Kız çok iyi çakmış yalnız. Helal olsun, kız çok iyi çakmış. Evet, yine bir aşk diyordu o şimdi. Selam aşkım, ne yapıyorsun yazmış. Hiç, çok uykum var canım, uyuyacağım şimdi ya sen demiş. Hiç, şu anda barda ne? Senin arkandayım. Aa, aa yakalandın lan. Hiç, şu an barda senin arkandayım diyor. Kız yalan atmış. Allah'ım. Şok oldum bir anda okuyunca ya. Kanka bize çarşamba gelsen olur mu? Olur kanka ama ekmek yok kanka. Çarşambaya kadar ekmek almayı düşünmüyor musunuz? Salak, ekmek derken fiil ekmek. Komik değildi. Doğum günün kutlu olsun aşkım. Hmm, M'yi de uzatmış böyle. Teşekkür ederim bir tanem. Bana ne aldın? Sürpriz olacaktı ama neyse. O çok istediğim pembe Mercedes var ya. Oha. Araba falan almış herhalde. Aman tanrım, evet evet şu an çığlık atıyorum. Onun renginde diş fırça... Ya. <laughs> Oğlum ben bile düştüm ya. Ben bile düştüm. <laughs> Ben bile düştüm. Dedim ki kesin araba almıştır dedim. Onun renginde diş fırçası aldım yazmış ya. Vallahi hayal kırıklığı. Cidden hayal kırıklığı. Bu geceye hazır mısın? Yalnız ağızda çok iyi... <laughs> Bu geceye hazır mısın? Yalnız ağzını çok iyi kul- kullanman gerekecek. Ben Selin'in babasıyım. Ağzı ile ne yapacak onu anlamadım. <laughs> Size size söylemedim. Hayır, karaoke'ye gideceğiz. Oh. Ah. Ben de karaoke anladım arkadaşlar. Herkes karaoke anladı değil mi? Cemil nasılsın bir tanem? Cemre, Cemil de kim? Ha, sevgilisine yazarken babasına yazmış. Evet, şimdi anladık. Yanında kitabı varsa alır mısın? Yokmuş İhsan abi. İstediğimi getirecek. Sapık. Sapık tamam tamam. Sağ ol diyecektim. İhsan abi candır. Evet, yine bir baba konuşması. Neredeydiniz? Bilecik. Neredeydiniz? Üniversite. Ne zaman döneceğimiz? Birazdan çıkacağız. Hangi üniversite? Anadolu Üniv. Güzel Sanatkar mı? Evet. Babasıyla konuştuğu için babası büyük ihtimal klavyeyi kullanamadı. Evet. Sarhoş musun la? Ev evet. Tamam anladık, sarhoş. Çünkü evet bile yazamıyor. Ha şimdi söyle bakalım aşkım. Ben ben mi Eylül mü? Ben. <laughs> Adam cidden çok sarhoş. Üç tane abin var değil mi cidden? Bu gerçeği bu gerçeği daha fazla senden gizleyemeyeceğim. Evet var. Kardeşim ya yazmış çocuk direkt korkudan. Kardeşim diyerek yırtılamazsın artık Yunus öğrendiler artık seni. Ayol öğrensinler kız. <laughs> Çocuk kurtulmak için elinden gelen bütün numaraları yapıyor yani. Bak düşün, sen el bebek gül bebek seviyorsun. Sonra da bir tane ayı geliyor. Hoş mu? Hoş değil biliyorum, ben de yaşadım. Bir de üzgün emojisi atmış. Bir ayı geldi, sevdiğim kızı kızın aklını aldı ama kız mal. O kız malmış, boş ver. Malsın <laughs> evet. Oo. Oo. Meğersem o kız almış. Şerefsiz. Sen var ya benim yeryüzümde bulduğum tanrımsın. İltifata bak be. Kimse bize böyle bir iltifat etmedi yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Sen de benim Hindistan'da bulduğum tanrımsın. Hindistan'da öküze tapıyorlarmış da. <laughs> Güzeldi bak. <laughs> Evet, şimdi çok güzel bir ergen bir konuşması. Yerim lan seni. Yeme. Ama yemek yemek istiyorum. Ama yersen bir daha öpemezsin. Ki. Çünkü kuluk ben bitmiş olurum. M- midem de olurum. Sonra da bok olurum. Bok. Sen boku nasıl öpeceksin? Hi. Aşkım hayattan soğudum şu an vallahi billahi. Evet ben de soğudum çünkü bok gibi bir diyalog olmuş. İngilizceden yirmi altı almışsın, aferin. Nereden öğrendin anala? E okuldan baban babana söyleyeceğim seni, ders çalışmasan. Baba, babana söyledim. Anne sus ya anne ya, sır saklayalım sende. Git anne, konuşmuyorum seninle. A M K. A M K ne? Azıcık mantıklı <laughs> azıcık mantıklı konuş. Annesi de tamam amına koyayım yapmış. <laughs> Bir erkekte neler ararsın? Beyin. Bir aç bakalım bunu, anlat yani. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum. Oo. Evet, şimdi yine bir sevgili diyaloğu. Burak ne var yazmış. Bak çok kaba bir şey. Ben ayrılmak istiyorum Burak. Ya siyah I Q kızı. Senin yüzünden kuleye öldüm.
<laughs> LoL oynayanlar bu arada bu an, burayı bilir, kuleye ölmeyi falan. <laughs> Doğru diyor yani. Barışalım mı? Olmaz. Neden? Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi? Peki ya sen bardak kırık diye sudan vazgeçtin mi? Hayır, bardağı değiştirdim. Of. Oo. Neyse arkadaşlar, ben cidden bu videoda aşırı eğlendim. Bu videoya muhteşem bir like patlaması bekliyorum. beş yüz like gelirse ikinci bölümünü mutlaka zevkle çekeceğim çünkü çok eğlendim çekerken. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki WhatsApp videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.